Sayın Başkan, sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Hepimiz birbirimize baktık. Hiçbirimizin haberi yoktu. Hazırlıklı değildik. Bir ara verdiniz. Hızla partiler meclisi ta- kapattık ki.
Açalım sistemi.
Biraz önce meclis bürokrasisi Sayın, Baş, Sayın Başkan'ı da bilgilendirirken öğrendik. Yüzde otuz otuz beşe kadar düşebilmişiz. Bu yüce meclis çalışabilsin diye iki bin beş yüz kişi de buraya giriş yapıyor her gün sabah. O iki bin beş yüz kişinin evlerine gitmesi ve annesinin babasının işte ekmeğini vermesi, hazırlığını yapması, yakınlarına ulaşması için biz acele ettik ama yetişemedik. Bugün de bütün personel zor durumda kaldığını ifade ediyor. Ama bütün Türkiye'yi büyük bir kaos ettik. İki gün havalar sıcak gidecek diye bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Teması geçmek için doğru yapılabilseydi çok doğruydu ama o kadar beceriksizce, o kadar acemice, o kadar planlamadan yapıldı ki kırk sekiz saatlik bulaşı kırk sekiz dakikada bütün Türkiye'ye yaydık. Marketlerde metrekarenin onda biri sınırlaması var, doğru iş. Dün marketler hınca hınç.
Özel, tamamlayın sözlerinizi.
Fotoğraflarda, videolarda maskeli kişi sayısı bir tane iki tane. Plansız fırlayan fırlamış gitmiş markete, ne bulduysa alıyor. Tabii o gidenlere kimse suç bulmasın. Bakın, beğenmediğimiz kötü örnek İtalya, on Mart'ta ilan ettiği sokağa çıkma yasağını dokuz Mart iki bin yirmi günü Giuseppe Conte'nin ağzından, başbakanın ağzından otuz altı saat önce öğrendi. Doğrusu bu, böyle yapmak gerekiyor. Ve diyecek ki kimse panik yapmasın. Buralar, buralar, buralar açık. Gezici araçlar ekmek dağıtacak. Bir vatandaşımız ekmeksiz kalmayacak. Dün Mansur Yavaş'ın o açıklamasından sonra Ankara'daki hızlı sakinleşmeyi gördünüz. Ya bir kere şunu düşünün, şunu, şunu düşünün. Çok basit bir şey Sayın Başkan. Siz otuz bir büyük şehir, otuz büyük şehrin ve Zonguldak'ımızın belediye başkanlarını davet
Sayın Özel, tamamlayın sözlerinizi lütfen.
Sayın Başkan. Valiler davet etse, bilgi verse, krizi öngörülse, hazırlık yapılsa, vatandaşa sakince anlatılsa, o panik yaşanmasa, o utandık hepimiz ya. Dünyaya rezil olduk. Niye? Bir sokağa çıkma yasağı ilan etmeyi planlayamayan bir zihniyet yüzünden. Çünkü her şeyi ben bilirim, ben bilirim. Sen bilince böyle oluyor. Bunu bir kenara yazalım. Bir de şunu da görelim. O marketlere koşma var ya, onun bir tarafında da şu var. İki günlük makarnası, ununu stoklayamamış olan insanlar var. O güvencede olmayan insanlar var. Onu da görmek lazım. Bunu görün, bunu, bunu çözün.
İstanbul'un yüzde altmış beş yetmişi vakaların İstanbul'da, İstanbul'un Büyükşehir Belediye Başkanı günlerdir genel güçlü İstanbul'a özel bir karantina çağrısı yapıyor. Ama bunu söylemiyoruz. Bu şekilde olmaz. Ek
Sözlerinizi tamamlayın. Son kez açıyorum Sayın Özel.
alınmadan da o koca kent, dünyanın göz bebeği o metropol yönetilmez. Böyle hep birlikte bu sorunları yaşarız.